Selamlar dostlarım, hepiniz yeni bir seriye hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi Sincan Özerk Bölgesi ile oynayacağız. Uygur Özerk Bölgesi. Şimdi ne yapmaya çalışacağız, ne edeceğiz bilmiyorum.
Zekalılar dalmamışlar.
Şurada dokuz bin kişilik ordu var.
Bu arada bin dört yüz falan.
Bunları mesela şöyle gönder.
Şimdi
Japonya ile barış yapsam.
al hepsini kardeşim, al. Sıkıntı yok. Al.
He, yok diyor.
dört yüz sıkıntı
Neyse, teknoloji puanlarını ver o zaman.
burada. Ama yine de başarılı.
Şöyle dağıtalım biraz.
Oo, çok kasvetli bir hava durumu. Kale sağlam. Kale görkemli gerçekten.
Böyle verdim. Tamam mı?
Selçuklu evlatları.
Vergileri yapıştır.
Son büyük savaş bu. Bundan sonra zaten barış.
Bunu çek.
Düşmanlarımız yalvaracaklar, yalvaracaklar.
Bunu şöyle tuttum, tamam mı?
Dışarıda gördüğünüz ordu da yenilecek. Bunlar da yenilecek.
Şimdi
Yenilecek. Şimdi gelin bakalım.
iki binlik bir yerde hemen ekonomik gelişim yap.
Türkler geliyor.
Bakalım bir işe yarayacak mı? Yap gelişim. Urumçi'ymiş burası. Benim ordu nerede lan? Ordu nereye gitti lan benim? Herhalde öldü. Güzel. Barış yap. Kabul etmedi. Geçmiş olsun. Japonlar içimizden geçebilir bu arada. Abi yatırım yap. Eksi yedi. Barış yap. Japonlarla barış yapmam lazım. Sovyetlerle ilişki kasmam lazım. Devam. Reddetti. Oğlum Japonlar bizim içimizden geçecek gibi. Buraya tekrar yatırım yapacağım. Yapabildiğim bütün yatırımı yapacağım. Burası kaç bin? altı yüz, bin üç yüz. Abi şuraya da yatırım yapılır. Burası kaç? Burası bin. Buraya da yatırım yap. Abi çok kötü durumdayız. Japonya geliyor.
Vallahi Japonya kabul etmiyor. Sovyetlercim, İlişki geliştirelim mi seninle? Vallahi Japonya geliyor. Kaçın lan. Oğlum Japonya geliyor. Ekonomik yatırım yap. Abi yirmi beş oldu. Aa, niye böyle oldu? Oyuna devam et de.
Hadi be.
Şimdi bir kaydet. Tamam. Of. Vallahi geliyorlar ya. Ne yapacağım hiç bilmiyorum. İçimizden geçmeye geliyor bu arada. Ben baş edemem Japonlarla. Ben ekonomik yatırım yapmam lazım.
Ben yapacağımı yaptım.
Aa, bu oyundan çıkmaya devam etsene. Niye böyle yapıyor?
Sağlamlar bu arada. dokuz yüz kişi. Milis de olsa bir sayı farkı
Sovyetlerle ilişki kas.
giriyorlar iyi.
Çok geç ya Sovyetler. Vallahi reddediyor. Japonlar abi içimizden geçecek ya. Bundan vallahi kurtulursak biz bu işi bitiririz. Şuradan yatırım yap. Ben bunu yapacağım bu arada, yatırımı. Elimden geldiğince.
Ben öleceğim kardeşim. Bu kesin.
Türkiye'de veba diyor. Abi talep göndersene ya. Hadi kabul et lan. Bayağı hadi kabul etmiyor. Şöyle gönder. Çıktık mı? Çıkmadım. Tibet, Britanya. Bununla da ilişki geliştir.
Of.
Allah'a bunlar içimizden geçecek ya. Japonya deli gibi geliyor lan.
Bunlardan.
Ya şu oyunda niye çıkıyor ya? Dur.
Son, son ordusuymuş bu. Güzel.
Aa.
Bizden hiç ölen yok ya. Bayılan yedi kişi. Orduda elli üç kişi, elli beş kişi, yetmiş kişi de biter bu iş. İçeri girdik zaten. Ele geçirdik.
Uf.
yetmiş kişi dedim de yetmiş, yetmiş bin olmaz ya bu.
O zaman asker basacağız.
altmış beş en fazla gibi. Şu an görünen o.
Ben her yeri de geliştirdim ha.
altmış beş oldu ya, bir anda hızlandı.
Baksana ne güzel geliştirdim. Bas asker.
yetmiş, yetmişi geçmedi. Geçer ya son bir kişi. Kaçıyorlar. Hadi bitir. Vallahi tam yetmişte bitti be.
Üstüne yürü.
Bu da şimdi Stockholm'u da alınca zaten bitti bunlar. Güçleri de kırıldı bu arada. Ben Lord çekerim buradan bu arada. Böyle barışıyoruz, güzel oluyor. Gönderiyor.
Aha, kabul etti. Oh. Ordum ne oldu?
Çağrı. Atlı askerlere.
Bir dakika. Oğlum yırttık lan.
Var mı ki acaba bizde?
İlişki geliştirmeye devam. En büyük ikisiyle de ilişki geliştir. İlişki geliştir.
yüzde yirmi diyor. otuz al. Şimdi ver şunları.
Benim ordum var mı?
Var mı? Yok.
Yok, çok iyi.
Domuzu al en son. Diğerlerini ver. Merhamet göster. Red.
Şimdi abi ekonomik kalkınmaya devam.
yüz altmış beş asker. Güzel.
Buradan ekonomik yatırımları yap.
Yapacağımız için şuraya ben de asker bırakacağım. Garnizonu yönette.
Ekonomik yatırım yap.
Birliklerden ver. Başka
Abi ülkeyi kalkındırmak lazım. Tamam. Yap abicim yatırım.
yani verdiğimiz atamlar.
Burada ne var?
Şimdi Han bölgesine git. Toprakların fidyesini al. sekiz mürid al. Onları da ver. Mesela bundan değil.
Yap abi yap.
Bunu yönette.
Şu an Japonlardan yırttık.
Çık şimdi barış. Barış.
Bizim için daha karlı bir şey yok.
Güney Savaşı'na hazırlanacağım diye tahmin ediyorum.
İşimiz gücümüz ekonomi.
Nasıl olacak? Bunu bir yiyebilir miyiz acaba? Rica etsem. Hadi.
Adamın çok olduğu yerde on bin, yirmi iki bin bas. iki bin iki yüz de buna bastık, tamam.
Adaya ver ya, yakın madem.
Oo, bura güzel. Yatırım yap.
Ama işte şey lazım.
Şöyle yapalım. Ee, ekonomik var mı? Nerede?
Çok güzel. Saldır abi.
Büyüme oranı.
beş yüzde bin iki katıyız. iki buçuk katıyız neredeyse hatta.
Herkes saldırsın abi. Akşam nasıl oldu ya?
Buradan yatırım yap.
Hiçbir şey anlamadım. Neyse. Savaş
Yok böyle değil. Ben bunu beğenmedim. Kendim yaparım.
bilgisayarın ışığını bir açayım da. Ona rağmen karanlık ya. Nasıl bir şey ya?
Biraz para biriktir.
Hadi yersin. İki atlı piyadesi.
Ee, iki bin olur. Şuradan yatırım yap. Buradan şöyle bir tık yatırım yap. Bu ne? Bunlar asker basma yeri. Tamam. Şuradan yatırımı yap.
Lan nereye gitti? Lan lan lan. Gir. Adamları şey yapayım derken.
Abicim ülke felaketin eşiğinde ya.
Bassın. Gir şunlara.
Bas bas.
Karanlık abi, çok karanlık ya. Bana nasıl vurursunuz lan orada?
Şey olan yerlere de çiftlik yapmak lazım da çiftlik nerede?
Ardından vura vura, kıra kıra, eze eze. Birazdan bayılacağım zaten, karanlık olduğu için çok umursamıyorum. Hatta hiç umursamıyorum.
Buna şimdilik gerek yok ya, dur.
Daha iyi.
Biraz parayı, abi para çok az geliyor ya. Eyalet Moğolistan'a girmek lazım bir kere. Biraz para kasayım o zaman. Asker çıkaracağım. Şimdi buradan çıkartılır. Buradan çıkartma. Buradan çıkartılır.
Lan bunlar da hiç beni öldüremiyor ha.
Oo, iki bine para bitti mi ya?
Lan beni öldürseniz hadi. Ay beceriksizler ya. Çok kabiliyetsizler canım bunlar.
Moğolistan'a bir gir.
Oğlum tekim lan, tek ayaktayım. Vur şu yandaki gerizekalı vurmaya çalışıyor. Ya. Hah, şu kadar ya sonunda. Adamlar zaten bitik. Hemen sağ.
Burayı almamız lazım çünkü.
Bu kadar net. Benden savaşta bile değil zaten.
Şimdi arkadan bu kadar mı asker basabiliyorum ya?
Hmm. Şimdi bariyer, Otrok.
Para da olmayınca kötü ha.
Güzel. Kalite.
Devam.
Oha lan, kimse işi yok. Aa, ver hepsini.
Şimdi
Fark etmiyor bu. Sen de Ferry Point'e gel. Birazdan barış olacak.
devam.
Toplamam lazım aşağı gidip bizimkilerin bayağı yüzler tane yüz elli, yüz elli üç, yüz elli
Almam lazım. Bize para lazım, yer lazım artık neyse.
asker lazım altı yüz tane.
Tamam. yüzde yüzünü alabiliyor muyuz? Alamam. O zaman on dört puan var. Yakındakileri ver. Geri kalan ee, şurayı ver.
Olsun ya.
Burayı ver. Tamam.
Ben savaş.
Şimdi orduları çekeceğiz.
Set sail'de. Şimdi benim yapabileceğim bir bakayım şöyle buradan mesela gidilir. Buradan da böyle. Venezia'ya gel asker toplamak amaçlı. Adamlar savaş olacak gelmiş. Niye dört nokta dört? Undermanned ships. He, dur o zaman. Undermanned gemi gemi. Hızımızı arttıralım hemen birkaç tane daha gemi alalım.
Yalandan basıyoruz. Para olmayınca böyle. Ama var ya, buradan ekonomik kalkınma yapabilirsem ki zor. Almamız gereken en basit devlet buydu bu arada. Para olduğu kadar. Tamam, bir tanesi daha geldi.
Bunlar bir işe yaramıyor.
Diğerleri idarelik. Hepsi doksan altmış, tamam. Güzel. Şimdi aldık. Japon Savaşı'ndan başarılı çıktık. Kendimizi geliştirdik. Japon İmparatorluğu Ruslarla girdi. Ne oluyor lan? Japonlar buraya da mı girdi? Yok artık. Abi bu Japonlar ne böyle ya? Şimdi benim buradan ekonomi kasmam lazım. yirmi beş bin. Abi şuraya ekonomi basmak lazım ya. Şuraya da yirmi beş bine ekonomi bassam mesela.
Buradan asker aldıkça
En fazla ne kadar olur ki? yüz elli üç gider. Olmaz.
altında demek.
Over dese neyse.
Basit bir şey.
Devam et.
Uygurların bağımsızlığı adına savaş bitene kadar en büyük savaşçı zaten savaşımız Çin'le olacak. Şuraya da bas. Tamam. yüz seksen dokuz iki yüzlere çıktı.
Gideceğim Venezia'ya. Oradan
Abi buraya yapmak lazım ya.
tabi askerleri aldıktan sonra nerede bizim ha şey?
yüz kırk dokuz oldu.
Venezia. İslana yine hamile.
Ya, burada şey çok, fabrik, e, insan çok. Ben burayı yerim.
Sonra bizimkilerle bakalım yeni savaş.
Güzel. Paramız arttı en azından. Bu dandik işle uğraşmak zor. Ama önemli çünkü yirmi dört bin insan sayısı da artıyor.
Port of Genoa'ya
Güzel.
Louis Çağan güç. Zeki olsun. Kontrolü güçlü. Tamam, devam.
Ama fabrika sayısını güzelledik.
Şeyi ele geçir. Atlarla ilgilen. Devam.
Şimdi şuraya bir ikmal kampını önce çak. Tamam mı? Teknoloji puanımız yetersiz diyor. Biraz teknoloji gelsin. Evet, onu unuttuk.
Hava durumları güzel olmuş ya. Bir farklı bir hava katmış.
Teknolojiyi bir tık daha geliştir.
Buraya gidebilir mi?
Mallara ver.
Karada mı? Gidemiyorum ki oraya.
Nüfusumuz da art, nüfusumuz da artsın.
Kalıyor.
Şimdi buraya ne yapacaktık? Cephanelik. Cephane için şey lazım. Birazdan geliyor. Şimdi araştırma, ordu bakımı, üretim geliri.
Birliklere gelsem benim galleyler görünür.
Abi nüfus lazım bana.
Yok, görünmez. Diğere gel. Destekçilerden ne?
Bas cephaneliği güzel.
Oo.
Şimdi bu oldu. Burada ne var?
Bir dakika, Hamindar'ı mı gördüm ben orada?
Yatırımı buraya değil. Şöyle eski yaptığım nerede onlar? beş bin olmuş. Oo.
Zaten.
Abi Urumçi ya belli oldu. Urumçi'yi şöyle fullleyelim.
Oyun bu bitmez ki ya. Neyse, bunu sevmiyorum ama mecbur yapıyorum.
Buradan da ekonomik büyümeye ver.
Sevmiyorum ama.
on dört bin, on bir bin.
Lord of San
Neredeydi ha? Buradan bir yatırım çak.
ee, idareyi ele geçir.
Buradan bir yatırım.
Askercilik oyna hadi.
Buradan bir yatırım daha.
Ben de böyle bir delikanlı.
Abi bu iş böyle gidecek biraz.
Konuyu bas.
Ondan sonra savaşımızı yaparız.
on dörde çıktı gelmek isteyenler.
Undermanned ship. Bu giderken bana
Buraya bir çiftlik ver.
merak ettim acaba neymiş?
Buraya yat. Abi ülkeyi kalkındırıyoruz. Buna çiftlik yatırımı yap ya. Kaşgar.
Ha, insan vermiş.
Şimdi buraya ekonomik yatırım yap.
O yüzden bize şey yapıyor. Tamam.
Burası olmaz. Buraya bir yatırım daha çak. Para bitti.
Ha, Bordo'ya falan geçmiş.
Güzel.
Direkt şey yapıyor.
Şimdi bunu araştırmaya vereceğiz. Araştırmayı fulle.
Hmm.
Araştırmaya daha ver. Biraz devam. Şimdi şöyle birkaç tur atalım. Oyun bir save alsın. Bir de ben save alayım.
Diyor.
Tamam, biz Japon... Ne oluyor lan?
üç nokta yedi oldu evet.
Sen dalga mı geçiyorsun lan? Yürü git gerizekalı. Britanya Hindistan'da savaş açtı mallar.
Bakalım o zaman saat.
Salaklar. Ben adamlarla en son ilişki...
Tamam.
Aynen ilişki kasıyordum.
Biraz daha.
Şöyle ilişki geliştirmeye devam. Paralar biriksin.
Tamam.
Şuradan bir araştırma daha ver. Dostlarım şimdi burada bölüm arasını veriyoruz.
Kapasite dört yüz seksen.
Uygur Savaşı, Uygur mücadelesi devam edecek. Sonraki bölümlerde şuradan bir e, üretim gelirine ver. Çünkü üretimi geliştirdik. Lan hayır pardon. İlişki geliştir. Şuradan bir tık daha ilişki geliştir.
Şimdi oldu.
Şimdi e, şuraya gel.
Şimdi hızlıca gideriz.
Son bir yatırım daha yap.
sekiz bin dokuz yüz bu arada gideriz.
Gayet güzel. Başarılıyız.
Eksisi var. altı
Şimdi dostlarım burada kaydedelim.
daha.
Bölüm arasını veriyoruz. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim.
Koyuyoruz.
Sonraki bölümlerde Uygur seferimiz, mücadelemiz devam edecek. Özellikle Çinlilere karşı, bu yanımızdakilere karşı, sonra diğerlerine karşı savaşacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bu arada.